Şehirdeki hastalık gitgide çoğalıyor. Herkes hasta oluyor artık. Karantina bölgesi de sonuna kadar doldu. Artık sizi alamam buraya. İçerisi zaten hasta dolu, görmüyor musunuz?
Ay vallahi çok kötüyüm. Nefes alamıyorum artık.
Of, ben de çok kaşınıyorum ya.
Kerem komiser, bu hastalık çok kötü. Sorma Arda, şehirdeki herkese bulaşmış. Şuna baksana. Artık başınızın çaresine bakın. Hastane doldu. Yeni hastalar alamam. Şuna baksana, şehirde kim var kim yok gelmiş. Upuzun kuyruk oldu resmen. Lütfen beklemeyin. Hastanemiz dolu şu anda. Daha fazla hasta alamayız. Üzgünüm.
Bu hastalığı bir düşmanımız getirdi şehre. Eminim buna.
Yok dedeciğim, ben bulaştırdım size. Ben sizin düşmanınız değilim.
Hayır evladım, onu demiyorum. Şu sakızı sen kimden satın aldın?
Evet, fakir doğru söylüyor. Büyük ihtimal bunu yapan kişi o kişi.
Şu hastalık sakızını satan kişiyi bulmamız lazım. Onda bu hastalığın aşısı falan vardır. Eğer ki o kişiyi bulamazsak hepimiz öleceğiz.
Artık başlıyoruz. Şehri ele geçirmek çok kolay olacak. Biraz eski zamanlara dönelim. Bu kolları özlemişim. Şöyle birkaç ufak tefek ayar yaptığımız zaman artık kollar kullanıma hazır. Beni karşılarında görünce şok olacaklar. Alabilir miyim şu kolları? İşte böyle hazırım. Şehirdeki herkes hastalıkla boğuşurken hiç kimse beni durdurmak için karşımda duramayacak. Çünkü bana güçleri yetmeyecek. Bu hastalığın tek aşısı da bende. Ama onlara aşıyı asla vermeyeceğim. <laughs> Geliyorum. Şehirdeki herkes için benim dönüşüm süper bir sürpriz olacak. Bu böyle olmaz. Zaten şehirdeki herkes hasta oldu artık.
Evet, daha fazla karantina altında durmamıza gerek yok.
Of, yürüyecek halim yok. Her yerim ağrıyor.
Babacım beni bekleyin.
Durun, çıkamazsınız. Karantina bölgesinden çıkmayın lütfen.
Hemşire hanım, görmüyor musunuz? Şehirdeki herkese bulaşmış zaten hastalık.
Siz de haklısınız. Ne yapacağız biz bilmiyorum. Vallahi yürüyecek halim yok. Artık ayağa kalkmakta bile zorlanıyorum. Her yerim ağrıyor. Bacaklarım, sırtım.
Kerem komiser, benim yüzümden oldu tüm bunların hepsi. Cezamı çekmeye razıyım.
Gel Efekan gel, bir doktorla konuşalım. <coughs> Doktor bey merhaba, müsait misiniz? <coughs>
Aslında sizin karantina bölgesinden çıkmamanız gerekiyor. Bu çok riskli.
Ama doktor abi, karantina bölgesinde neden kalınır? Hastalık bulaşmasın diye. Şu anda zaten tüm şehre hastalık bulaşmış durumda.
Evet, siz de haklısınız. Ne yapacağız biz? Bu hastalıktan nasıl kurtaracağız insanları?
Doktor bey, benim aslında aklımda bir fikir var.
Benim vücudumun içine gireceksiniz. Karaciğer, akciğer, kalp, mide. Buralardaki virüsleri tek tek temizleyip işe yarıp yaramadığına bakabilirsiniz. Yani ben bir denek olacağım. Kendimi feda ediyorum.
Hayır, bu testi benim üzerimde uygulayın. Bu virüsü şehre ben bulaştırdım.
Bakın, dediğiniz gibi vücudun içine girip virüsü temizleyebiliriz ama bu çok zor. Sebebini anlatıyorum, iyi dinleyin. Dediğin gibi boyumuzu küçültüp Kerem komiserin ağzının içinden midesine girebiliriz. Ama bu virüsleri temizlemek hiç de kolay olmayacak. Çünkü bu virüsler bölünebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bölünerek çoğalıyorlar. Bölünerek çoğaldıkları için sayıları çok fazla. Eğer ki midene girersem tüm virüsleri öldürmek çok zaman alabilir. Yani bayağı uzun sürebilir. Çünkü bu virüsler sürekli bölünüyor ve kendi sayılarını çoğaltıyorlar. Ve sayıları çoğaldıkça da insan daha fazla hasta oluyor. Yani sizin anlayacağınız bu işi deneyebiliriz ama pek umutlu olmayın yani. Çünkü bu işe yaramayabilir. Olsun doktor bey, deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Belki de işe yarar yani, bunu bilemeyiz. Şehirdeki insanların artık hastalıkları çok ilerlemiş durumda. Yürümeye bile halleri kalmamış durumda. Bu gidişle virüs tüm vücudumuza yayılacak ve artık yavaş yavaş öldürecek bizi.
Of, çok halsizim. Ne yapacağız biz? Nasıl iyileşeceğiz?
Hadi doktor bey. Hemen midemin içine girin ve tüm virüsleri temizleyin. Tamam, bekleyin o zaman. Evet, işte hazırım. Hadi gidelim. Arkamdan gel Kerem komiser, takip et beni. İşleme başlıyoruz.
Beni de bekleyin. Çok hızlı gidiyorsunuz. Virüs ilk önce bana bulaştığı için benim vücudumda çok ilerledi. O kadar hastayım ki dayanacak gücüm kalmadı artık.
Evet, işte geldik. Uzan şöyle Kerem komiser, başlıyoruz. Tamam doktor bey. Hadi başlayalım. İşte geliyorum. Evet, şu anda ağzımda galiba. Umarım işe yarar. Vücudumdaki tüm virüsleri temizleyebilir.
Ben de geldim Kerem komiser. Kendini nasıl hissediyorsun? Doktor abi ağzının içinde mi şu anda?
Evet Efekan, eğer ki bu işe yararsa şehirdeki herkesi bu şekilde iyileştirebiliriz. İğrenç bu. Evet, bir sürü var burada. Sayıları da çok fazla. Hepsini tek tek öldürmem lazım. Bir tane bile bırakmamam lazım. Bir tanesini bile gözümden kaçırırsam bunlar tekrar bölünerek çoğalmaya başlar. O yüzden hepsini öldürmeliyim.
İşte şurada da bir tane var. Evet, burayı temizledim. Of of, burada da sayıları çok fazla. Sırayla şunları da öldüreyim. Hı, bu güçlü çıktı. Evet, bazıları güçlüymüş aralarından. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hepsini dikkatlice öldüreyim. Bir tane bile içeride bırakmayayım. Hı, olamaz, bu da güçlü çıktı. Öl. Evet, iyi gidiyorum. Şu ikisini de öldüreyim ve böbreklere doğru giderim sonra. Hı, bu da tamam. Devam edebilirim. Hı, gözümün önünde çoğalıyor bunlar, ürüyorlar. Şunlara baksana, daha fazla üremeyin artık, yeter. Hı. Umarım gözümden atladığım olmamıştır. Olamaz. Öl. Buradakiler daha güçlü. Öldürmesi de zor. Yoruldum artık. Kerem komiserin vücudunu temizlemek için tüm gücümü kullanıyorum ama çok zorlanıyorum artık. Hadi birkaç tane kaldı. Şunları da öldürdüğümüz zaman... Bu iş tamamdır. Tamam, burada başka yok herhalde. Evet, burası da boş gibi. Tüm virüsleri temizledim, güzel. Artık çıkabilirim. Ha, işe yarıyor sanki ya.
Ağrılarım azalıyor.
Kerem komiserim, yüzünüzdeki sivilceler gitti.
Evet, ben şu anda kendimi gayet iyi hissediyorum.
Sanırım doktor abi başardı. Vücudunuzdaki virüsleri temizledi.
İşte biri burada. Çekil lan önümden. Kimse karşımda duramaz artık. Hastalıktan kıvranırken nasıl karşımda duracaklar ki? Buraya bak. <laughs> Sıra sende. Hatırladın mı beni Miray?
Ha, gel buraya. Ha, hayır, hiç halim yok.
Sıra sizde. <laughs> Hatırladın mı beni fakir? Bu mezar senin için.
Ha, dur.
Al bunu.
Sen nereden çıktın?
Bu hastalığı kim getirdi sanıyorsun? Hepsi benim planımdı.
Ömer, ne istiyorsun? Neden geri geldin? Bırak bizi, yapma bunu.
Daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım fakir efendi. Öyle kolay kurtuluş yok. Bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Hayır, tüm bunlar Ömer'in oyunuymuş. Buradan çıkıp Kerem komisere haber vermem lazım.
<laughs> Bu şekilde karşımda mı duracaksın?
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Çekil önümden.
Kerem komiser hastanede galiba. Hemen onun yanına gitmem lazım. Tüm bunları Ömer'in yaptığını anlatmalıyım.
Evet, ben iyiyim artık. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum.
Kerem komiser lütfen, ben de artık iyileşmek istiyorum.
Aa, Kerem komiser burada mısın? Ne oluyor fakir, iyi misin? Aa, ayağa kalkmam lazım. Sana söylemem gereken şeyler var. Tüm bunları yapan kişiyi öğrendim. Ha? Kimmiş? Aa, karnım.
Evet, tüm virüsleri temizledim.
Ne oluyor be? Sen nereden çıktın? Ya fakir, uzun hikaye şimdi, boş ver. Doktor beni iyileştirdi. Kim yapmış şunu söyle. Ömer yapmış. Üvey baba Ömer. Hatırlıyorsun değil mi? Eskiden şehrimize gelip bize saldırmıştı. O geri dönmüş. Tamam, merak etmeyin, durdururum onu. Ben şu anda iyiyim, iyileştim yani. Onun karşısında durabilirim. Kolları var Kerem komiser, çok güçlü. Dikkatli ol. Merak etmeyin beni. O Ömer'i yakalayacağım, etkisiz hale getireceğim ve bu virüsten nasıl kurtulacağımızı öğreneceğim. Tamam Kerem komiser. Kesin onda bir aşı falan vardır. O aşıyı bulursak hepimiz hastalıktan kurtulabiliriz. Tek çaremiz sensin. Git ve yakala şu Ömer'i. Evet, üzerime virüsten koruyacak giysiler giydim. Bu giysiler sayesinde virüs tekrar bana bulaşamaz. Şimdi Ömer'i bulmam lazım. Hı, Ömer işte orada. İnsanlara saldırıyor, polislere saldırıyor.
Yok mu karşımda duracak kimse? Nerede bu şehrin polisleri? Hadi çıkın karşıma.
Ulan Ömer, ulan Ömer, senden öyle bir intikam alacağım ki bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Şehirdeki herkes senin yüzünden hasta oldu. Ama ben şu anda iyileştim ve beni hasta olarak biliyorsun. Bakalım beni bir anda karşında gördüğünde ne yapacaksın?